Yapılan şey aslında çok basit, güveni suistimal. Öncelikle birinin e, hesabı ele geçiriliyor. Çeşitli yöntemleri var bunun. İşte bir link gönderiliyor. Çeşitli hassasiyet içeren konular, çocuk istismarı olabilir, çeşitli politik, politik aktivizm çağrıları olabilir veya işte kadına karşı şiddete karşı bir takım çağrılar olabilir. Linki tıklayın diyor. Burada izlenecek en önemli şey bilmediğiniz yerden gelen bir linki kesinlikle tıklamamak. Ne olabilir değil, mutlaka altından bir kötülük çıkacaktır bunun. Dolayısıyla mutlaka ve mutlaka teyit almak gerekiyor. Şayet tanıdığınız birinden gelen bir linkse bu hakikaten sen misin diye telefon açın. iki dakikalık bir iş. En önemli şey bu, teyit almak. Ama esas burada önemli olan şey tıklamamak. Çünkü her tık bir tuzak, özellikle Instagram'da. Instagram özelinde değil ama bütün sosyal medya özelinde bütün hesaplarımızın çift yönlü doğrulamayla koruma altına alınması gerekiyor. Yani bu hesabı ele geçirecek bir kişi mutlaka telefona gelecek bir şifreyle bunun teyidini almak zorunda. Çift yönlü uygulama her zaman için koruyucudur. yüzde yüz koruyucu değildir. Hırsıza tabii ki kilit olmaz ama mutlaka ve mutlaka benim tavsiyem herkese buna uymaları. Yeni yöntemde yapılan şey şu aslında. Sizinle ilgili olmadık iddiaları, bel altı iddiaları dile getirip işte sen şöyle yapmışsın, böyle yapmışsın, bunlar elimizde, işte temizlemek için veya işte bundan kurtulmak için şurayı tıkla. Bakın e, bu bir kere özel hayatın gizliliğini ihlaldir. Bu dolandırıcılıktır tabii ki e, ve e, kanunen çok ağır cezası olan işlerdir. Yani e, bunu yapan e, hiçbir şekilde bundan karlı çıkamaz biz tıklamadığımız sürece. Tıklamamak gerekiyor. Kesinlikle ve kesinlikle tıklamamak gerekiyor. Böyle bir şey mi geldi? Doğru Cumhuriyet Savcılığına. Başka hiçbir çaresi yok bu işin.
Instagram'dan bana bir arkadaşımdan mesaj geldi. Bir ekran görüntüsü. Ekran görüntüsünde işte adım soyadım yazıyor e, ve bir hanımefendi kocasıyla flörtleştiğimi ve e, ona kocasına şantaj yaptığımı söylüyor. Bu ekran görüntüsü ilk geldiğinde tabii ki şok oldum. Ne oluyor dedim. E, sonra bana bir link yolladı. Bu linkten kaldırabilirsiniz. Kaldırabilirsin istersen canım, bak e, seninle uğraşıyorlar gibi bir şeyde bulundu. E, tıklayacaktım ama tıklamadım Allah'tan o sırada. Kadını aradım direkt, dedim ki ya böyle böyle bir durum var. Hani nedir, bana açıklar mısınız diye. Kadın da benim hesabım ele geçirildi, kusura bakma, herkes aynı yöntemi uygulamışlar. Sen iyi ki tıklamadın, ben tıklamış bulundum. E, hesabım ele geçti benim e, ve birçok arkadaşımın hesabı bu şekilde ele geçirildi dedi. Allah'tan ben tıklamayanlardandım. Ama çok kişi e, bu tuzağa düşüyor. Daha öncesinde de zaten kadına yönelik şiddetle ilgili oy verir misiniz diye e, linkler yollanmıştı. E, bu sıralarda bu tarz e, kötü bir söylemle bu işi yürütüyorlar işin açıkçası.
Ben zaten mesajı gördüm, elim ayağım tutmadı. Dedim ki yani niye böyle bir şey yapılıyor? Neden? Ne olmuş olabilir? Kim niye uğraşıyor? Hani insan bir durup düşünüyor niye böyle bir şey yapılır diye. Ama sonra devamını da okuyup böyle kafada biraz hani e, aslında o endişeye kapılmadan biraz mantıklı düşünüp hareket ettiğinizde bunun bir oyun olduğunu anlıyorsunuz ama o kadar güzel bir şekilde, o kadar e, bunu içten yapıyorlar ki canım bak seninle ilgili böyle bir platformda paylaşılmış, ben görünce çok üzüldüm, senin böyle bir şey yapmayacağını biliyorum ama diye sana gelince sen de ister istemez bir heyecana kapılıp eyvah neymiş diye hemen tıklayabiliyorsun işin aslı. Orada ben biraz galiba serin kanlı kalıp e, tıklamadım Allah'tan. <laughs> Hatta bir tanesiyle ben yazıştım. Bana linki yolladı. Dedim ki ya düşen oluyor mu bu tuzağa acaba dedim. E, karşıdaki kişi de cevap verdi. Ya günde iki bin üç bin kişiyi böyle e, düşürüyoruz buraya. Yani çok tıklayan var dedi. E, biraz serin kanlı olup herhalde her gelen linke tıklamamak gerekiyor. <laughs>